Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz sevgili Kolaçan izleyenleri. Bu videoda Ordu'dayız. Bugün Ordu'yu gezeceğiz. Sonra akşama doğru Vezirköprü'ye, Samsun Vezirköprü Motosiklet Festivali'ne doğru yola çıkmış olacağız. Ordu'yu gezerken sizler de bana eşlik etmiş olacaksınız. Yine eğlenceli ve bol manzaralı bir video bekliyor. Özellikle Perşembe Yaylası'na gideceğiz. Çok iyiymiş, çok güzelmiş, çok methettiler. Gidip hep beraber göreceğiz. Birazdan yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza sağ alt köşeden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gidelim. Yine yola çıkmadan önce size kaldığım, konakladığım oteli göstermek istiyorum ve yine tarihi bir konakta konaklıyoruz. Yine bir arkadaşımız sağ olsun bizi misafir etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Manzaramızı göstermek istiyorum. Burada güzel bir manzara, tarihi bir kilise var burada. Sergi salonu olarak kullanılıyormuş içerisi. Bir de şuradan deniz manzarasını göstermek istiyorum. Güzel bir manzara eşliğinde konakladık. Şimdi yola çıkıyoruz. Yola çıkıyoruz. Yola çıkmadan önce İkizevler Otel'e ve Salih Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi teleferiğe gidiyoruz. Ordu'nun manzarasını göreceğiz. Ondan sonra Perşembe Yaylası'na çıkacağız. Bu arada da Ordu sokaklarını size göstermiş olacağım. Yeni videomuza tekrardan hoş geldiniz sevgili Kolaçan izleyenleri. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Videolarımız eğlenceli geçiyordur. Serimizin kaçıncı videosu bilmiyorum. Ama umarım keyif alarak takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu videoda önce Ordu'yu gezeceğiz. Ordu'nun merkezinden zaten geçeceğiz. Birazdan göreceksiniz. Ayrıca teleferiğe de bineceğiz. Tepeden Ordu manzarasını göstereceğim sizlere. Aslında Ordu'nun gezecek görecek çok yeri varmış ama hafta sonu Vezirköprü Motosiklet Festivali'ne gideceğimizden dolayı aa çok güzel olmuş. Şunlara bineceğiz işte. yedi dakika mı sekiz dakika mı sürüyormuş tepeden. Şehri görmüş olacağız. Buradan Ordulu tüm arkadaşlara selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Ordu'dan bizi izleyen e, tüm izleyicilerimize. Perşembe Yaylası'ndan Fatsa üzerinden sanıyorum Vezirköprü'ye ineceğiz. Fatsa Motosiklet Kulübü ile küçük bir buluşmamız, çay içmemiz, tanışmamız olabilir. Bu şekilde gittiğimiz şehirler arasında geçtiğimiz güzergah üzerinde bizi Instagram'dan takip ederek ulaşan motorcu arkadaşlarla böyle toplandıkları zaman, bir yere davet ettikleri zaman mümkün olduğunca tanışıp buluşup görüşmeye çalışıyoruz. Motorları bıraktık, şimdi teleferiğe gidiyoruz. Bugün böyle, her gün mü böyle? Kuyruk var.
Buyurun dört kişi.
Eyvallah. Bu ne la?
Abi kırk üç hangisi? kırk üç numara.
Bak, bak şimdi bak bak. Başkan buna mı basıyorum? Şu değil mi? Tamam. <laughs>
kırk üç numaraya bastım.
Abi buna basmazsam binemiyorum. Bak bak.
Kıpırdama.
Gel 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 gel.
Vay be, vay be.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım da.
Hadi bakalım da.
Hadi bakalım.
Bir de sekiz kişi yazmışlar. Buna sekiz kişi nasıl sayacağız ya?
Ne?
Tamam, yetiyor bu kadar.
Bir de zorunlu yazıyor.
Zorunlu yazıyor.
Ee.
Luna Park gibi teleferikten ziyade bizim Ankara'da var böyle, öyle bir gidiyor ki yürüyerek daha hızlı gidersin.
<laughs> Yapma ya.
Çok iyi.
Bu da yokuşta öyle yapacak, yukarıdan duracak.
Vay be.
Tepede.
Hmm.
Hızlı bir başlangıç oldu.
Bu tam en tepede kapılar açılıyor diyorlar, doğru mu?
Yok, açılmadı hiç. Ama çok yavaş gidiyor.
Havalansın diye. Ben korkuyorum ya. Ben o salıncaktan sonra kendimi toparlayamadım. <laughs>
Beş sene önceki orduyla alakası yok.
Yani diyorum ya hani şey diyorduk hani teleferik var yukarı çıkarsın bir perşembe yaylası var falan diyorduk da acayip değişmiş yani.
Ne olmuş mesela?
Ne olmuş biliyor musun? İnanılmaz bir düzen gelmiş.
Ne gelmiş?
Düzen düzen.
Evet, çarşı içi değişmiş.
Sahil mesela inanılmaz güzelleşmiş. Gecesi ayrı, gündüzü de gördük bu sabah. Çok güzel mesela. Eğlence mekanları, kafeler falan canlı canlanmış yani. Biz geldiğimizde ölü gibiydi.
Hava...
Peki şunlara ne diyorsun?
Ne?
Şunlara. Ordu ne kadar düzelirse düzelsin. Gençler.
Gençlerin şeyi, kalpleri.
Ama şimdi buraya...
Gençleri düzeltmek zor.
Şimdi buraya sevgilisinin ismini yazmasın mı çocuk?
Tabii.
Aa, aşkım benim ismimi buraya yazmış derse güzel olmaz mı?
Ye yeşimi herkes tanımasın mı?
Tanımasın mı? <laughs>
Favori evimi seçtim.
Ama orası yapılsa ne kadar güzel olur.
Manzarasını kapatmışlar adamın.
<laughs> Adamın bütün manzarası. Hayattaki şansım bu.
Hayattaki şansım olur ya.
Hayattaki şansım bu.
<laughs> Adam sen buraya kalk ev yap bu kadar güzel manzaraya, önüne gelsin teleferik direğe gelsin.
Direkt direkt düşsün. Abi de şey gibi düşün. Ev alırken dersin yani önüne bir şey yapılmaz ya burayı.
<laughs>
Ama çok kapatmıyor gibi sanki de.
Biraz yan dönmüş. Senin dikinde giremezsek bir tur daha
Bir tur daha mı?
Aynen.
açıyor.
Hayır, direkt geriye dönüyor onlar aşağıya. Hiç burada dolaşamıyorsun.
He. Ha, tamam. Bura böyle turistik eşya malzeme falan satılıyor.
Bilgilerini nasıl?
Aşağı manzara çok iyi. Aha da Ordu.
Nereye yukarıdan bakarsan güzel görünüyor. Neden? Yüksekten mi?
Bana yukarıdan bakınca güzel görünmüyor ya. Tepem kel ya.
Manzara anlamında söyledim ama.
<laughs>
<laughs> Buz gibi oldu bir anda ortalık. Tamam, kapat kapat.
Aa, espri yapmadım ki.
Evet, doğru söylüyorsun. Benim tezimi çürüttü şimdi şu anda.
Gerçek söyledim yani.
Hem
Ben şundan alayım ya bir tane. Ha o elindekinden.
Hangisini?
Şu değil mi? Şu değil mi o?
Aha, aynen ondan.
Tamam ver.
O ne, ne işe yarıyor?
Bak on beşe de var, ona da var. Bakayım.
Yazmaların üstünde genelde bağlıyorlar bunları.
Aa, çok güzel o. O daha güzel bak.
Aynen, ben de bunu alacağım. Değil mi?
Bir tane de kızıma.
Şey oluyor.
Yamaç paraşütü kalkış pistiymiş.
Bir, koş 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 koş.
Durduramayacaksın kendini, ondan sonra bir de senle uğraşacaksın.
Durduramayacaksın kendini, ondan sonra bak beş milyon on milyon izlenme, onlarla mı uğraşacağım ya? <laughs> Ordu Boztepe. Burası yamaç paraşütünün atladığı pist, paraşütçülerin atladığı pistmiş. Geri dönüyoruz. Çayımızı içtik, gezdik buraları. Hoşumuza gitti. Şimdi teleferiğe binip aşağı tekrar iniyoruz.
Bu sefer hızlanacağız Mevlüt, ters binmeseydin miydin acaba?
Burada, burada, burada.
Allah yürü.
Oho!
Bundan da Allah.
Allah!
Allah. Allah. Allah.
Ya ben Kolaçan'la yan yana gelmeseydim iyi tamam.
Ya o zaman geç karşıya geç ya da in. Kapıyı açabilirim istersen.
<laughs> İndi bindi mi yapacağım?
He. Ordu'yu beğendim. Yukarısı da güzel, bayağı nezih. Fiyatlar da güzeldi baktım.
Daha önce baktım, fena değildi fiyatlar.
Evet, fena değil.
Ben bir tane gördüm, çay beş lira yazıyordu.
Boztepe'de iyi bir şey yemeyin içmeyin çok pahalı falan yazdılar ama öyle değilmiş yani bence.
Hayır canım, oradan şey değil.
E gidip de lüks yere girerseniz kimine göre çay beş lira da pahalı yani adam.
Evet doğru.
Arkadaşlar değerlendirecekler. Ben onların görüntüsünü kullanırım. Çok şeye gerek yok.
Değil mi?
Neye gerek yok?
Benim değerlendirmeme gerek yok.
He.
Benim yerime değerlendiriyorlar.
Hayır, bizim sesimizi kullanamazsınız, telif atarım. Telif atarım hacı.
Evet.
Cevap vermedim, fark ettiniz değil mi?
Şu dikkatimi çekti, daha önce de söyledim. Ben beş altı sene önce buraya gelmiştim. beş altı sene öncekine göre çok değişmiş ve çok güzelleşmiş bence.
Tamam.
İnanılmaz.
Değerlendirme bu kadar. Teşekkür ederiz.
<laughs> Biz devam ediyoruz.
<laughs>
O kapat.
Hadi bismillah gidiyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Allah'a emanet. Ben teşekkür ederim.
En kısa sürede tekrar görüşmek üzere.
İnşallah Allah nasip ederse.
Teleferiğe bindik, tekrar gidiyoruz. Salih Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladı sağ olsun. Yalnız bırakmadı. Tamam mıyız? Sağ olsun, çok nazik ve misafirperver bir hanımefendi. Şimdi Fatsa'ya doğru yola çıkıyoruz. Fatsa Motosiklet Kulübü arkadaşlar bekliyorlarmış bizi orada. Konum attılar. Onların yanına uğrayacağız. Oradan da Perşembe Yaylası.
Kolaçan hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz siz.
Hemen geçiyoruz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Orada bir yemek yiyelim, ondan sonra sizi Aybastı'ya gönderelim.
Sokak ne güzelmiş bu. Giriş var, çıkış yok galiba. Oo, çok iyi bir yere geldik. Ne güzel yere geldik lan.
Özgür hoş geldin tekrar. Nasılsın? Teşekkürler, eyvallah.
Mevlüt hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Az Allah razı olsun.
E, misafir etmek isterdik size. Tabii ki. Aynen.
İnşallah. Bir dahaki bir daha gelmeye
Aha.
İnşallah bir dahaki sefere.
şeyimiz olsun.
İnşallah inşallah tabii.
Fatsa Motosiklet Kulübü'nden arkadaşlar sağ olsunlar karşıladılar.
Fatsa'dayız. Bolaman'ın pidesi meşhur.
Öyle mi? Bu, buranın mı
Bolaman'dayız şu anda.
Ha.
pidesi?
Evet.
Asıl pidesi meşhur olan yer bura mı?
Yani
<laughs> Biz öyle kabul ediyoruz.
herkes işte Terme'ye gitseniz Terme'nin pidesi meşhur.
Görele, görele diyor, değil mi?
İşte orası işte pide diyor.
Sağ olsun ya.
Karadeniz'de en azından Samsun'la işte Ordu arasında pide herkes kendine göre bir meşhuruz diyor.
Tabii.
Yemekler geldi. Tamam. E,
Sen niye sürekli fiyatlarla ilgileniyorsun?
soruyor adamlar abi ne kadar orada fiyatlar, gelsek çok para çıkar mı cepten diye.
Şimdi sizi takip ederseniz burayı muhtemelen
Tura çıkan adam cepten ne kadar çıkar onu merak ediyor.
Tabii.
Tura çıkan adam bundan yemesin.
Aslında yakıt olmasa çok şey değil yani.
Simit yesin diyeceğim, simit de pahalı.
fiyatını mı şey yapacaktınız? Ne yapacaktınız?
Tamam öğrendik, doksan liraymış. Gidiyoruz arkadaşları da bir çekeyim. Teker yapacak mı? Yok biz varken yapma. Yok yok biz varken yap. Kameraya çekiyorum bak, linç ettiririm.
Ya bir tane çekersin abi işte ufak.
Yapma yapma.
Sen yine de yapma. Siz gidin. Fatsa Motosiklet Kulübü'nün daveti üzerine geldik. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Teşekkür ediyoruz güzel sohbetleri ve misafirperverlikleri için. Şimdi Perşembe Yaylası'na gidiyoruz. Gidene kadar da bize eşlik edecek arkadaşlar. Tabi hafta içi olduğu için daha gelemeyen çok arkadaş varmış. Buradan gelemeyen arkadaşlara da selam olsun. Evet, bu da veda tekeriydi galiba. Bu ekibin tekercisiymiş bu arkadaşlar. <laughs> Tabi M T kullanmasından belli. Fırça yiyecek başkandan. Bir daha yapma diyor. Kesin diyor, bir daha yapma diyor. Yaylaya yaklaştıkça sis artmaya başladı. Tamamen sis çökmüş. Şu an dağın tepesindeyiz ve tepeyi sis sarmış durumda. Biz de o sisin içinden serin serin ilerliyoruz. Hava bir anda soğudu ama güzel oldu ya. Çok sıcak basmıştı. Şimdi güzel oldu. Hasret rüzgarları çok erken esti. Savrulduk sevgilim dertlerden yana. Zamansız dökülen yapraklar gibi ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Evet, tepeye çıktıkça sis yoğunluğunu göstermeye başladı. Ara ara kayboluyor, ara ara görüş mesafesi düşüyor. Bak bu da sollama yapıyor bu sisin ortasında. Yani her an karşımdan davarın biri çıkabilir diye dikkatli dikkatli gitmeye çalışıyorum ama bu şekilde de sürüş yapmak eğlenceli biraz. Eğlenceli geldi yani.
Dörtlerimi de yaktım. Bir de sis olduğu zaman yere çiğ çöküyor ya, daha kaygan oluyor. Yollar da kaygan oluyor. O yüzden dikkat etmek gerek. Oo, sıfır. Görüş mesafesi sıfır. Arkamdaki arabanın bu kadar yakından gelmesi de ayrı bir <laughs> can sıkıcı. Ya zaten sis var ortalıkta. Zaten yerler kaygan. Niye böyle dibime dibime giriyorsun ki anlamadım yani. Daha yakın gelince bana daha mı çabuk varıyorsun gideceğin yere? Oğlum yayla dediğin böyle olmaz ki ya. Ben, ben mi yanlış biliyorum? Yayla dediğin yayla olur. Gerizekalı. Danişment Gazi Şehitliği iki kilometre. Hadi gidelim. Burası turistik. Bayağı turistik hem de. Oo, bura çok turistik. Bura hep turistik. <laughs> Köylü pazarı kurulmuş buraya da. Yolun ortasında çok güzel sohbet. Evet. Oğlum niye yolun ortasında duruyorsunuz? Çekilsenize lan. Lan burada güreşler yapılıyor o zaman. Oğlum böyle zayıf güreşçi mi olur lan? Keloğlan dizisindeki uzun gibi. Uzun var ya, uzun diye bir karakter var ya Keloğlan dizisinde. Onun gibi yapmışlar. Çok sis var.
Yön de aldık ama
Hayır, arkada bembeyaz fon. İnsanlar neyi çekiniyor ben anlamadım. Perşembe yaylasına geldik. Meşhur Aybastı Perşembe yaylası. Ama <laughs> ne oldu ne oldu? Şş, ne oldu ya?
Ne oldu ne oldu Pınar, ne oldu?
Ne oldu ne oldu?
Ya arkadaş tam kayda girerken başladı ya.
Pınar ne oldu? Öyle iki saat hazırlanayım, saç düzelteyim falan ya. Çat diye basacaksın. <laughs> Çat diye basacaksın. Evet sevgili izleyenler.
Sabote, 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 sabote.
Bak. Aşağı aşağı Allah muhafaza diyorsunuz de. Perşembe yaylasına geldik ama gelmeden de şöyle durduğum zaman bak bak aynı duvar evdeki duvar gibi değil mi bak. Evden de çekinseymişiz şöyle duvardan aynı etkiyi alıyormuşuz.
Evet.
Ağzımdan bile sis çıktı.
Sisten hiçbir şey görünmüyor. Aslında sis yoktur diye yarım saat önce başlamış sis. Ne oldu?
Haber geldi, az sonra açılacakmış.
Telefon aşağıdan mı geldi yukarıdan mı?
Yukarıdan gelmesi lazım. Aşağıdan gelirse
Ha, tamam o zaman olur.
Biraz önce açıldı. Bir saat önce gelseydiniz pırıl pırıl.
Herkes gitsin diye. Rabbim sisi bastı. Bak şimdi kimse kalmadı. Hepsi bizim için. Ama gölde çok iyi. Aa, bu görüntü güzelmiş bak. Gölde güzel ama sisler tam net göstermiyor. Gerçi siste de ayrı bir güzelliği var. Tepenin başındayız. Buradan böyle başlıyor. Arka taraf komple sis. Biz de tam sisin ortasında bu şekilde duruyoruz. Biraz açıldı en azından. Şöyle bir bakalım aşağı doğru.
Önüme sakın geçme.
Meşhur menderesler. Ama geçmem lazım.
Şu an hızlandırmış.
Ha, hızlandırılmış, tamam.
Sis vardı, Menderesler hiç gözükmüyordu. Şimdi biraz biraz başladı.
Şimdi biraz açıldı. Aşağıdaki güzel manzara. Tam net belli olmasa da en azından göstereyim. Acayip bir sis vardı. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Bak arkamda manzara. Bu tarafta göl manzarası. Tabii ki en güzel motorumun manzarası. Drone'u da kaldırdık. Sis tamamen dağıldı. Birkaç fotoğraf, birkaç video. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Oo, semaver güzel. Şu semaverde bir çay içelim.
Göl kenarında mı bu para?
Burayı ya, boşver gölü. Hemen gir şuradan sağa.
Çadırlar da güzel, semaver de güzel. İçelim gidelim. Haydi bismillah. Yola devam ediyoruz. Buralarda işimiz bitti. Biz çayımızı içene kadar sis çöktü. Güzel semaverde çayımızı içtik mis gibi. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Yaklaşık olarak iki yüz otuz sekiz kil-, iki yüz otuz sekiz kilometre yaklaşık olmuyor ki la. Nokta atışı kilometre verdim. iki yüz otuz sekiz kilometre yolumuz varmış gideceğimiz otele kadar, Vezirköprü'ye kadar. Doğrudan otele gideceğiz. Saatimiz altıya on var. iki yüz otuz sekiz kilometre herhalde dokuz dokuz buçuk gibi orada oluruz diye düşünüyorum. Yolda bir mola veririz. Başka mola vermeden Vezirköprü'ye doğru gideriz. Bugün Perşembe. Aslında, e, cumartesi festival başlıyor. Bugünden gideceğiz. Yarın zaten cuma. Bir sürü işimiz var. Videolar birikti, paylaşımlar birikti. Video yetiştirmemiz lazım. Gidelim hem dinlenelim dedik. Yarın da ben motoru bakıma götüreceğim. Şu an on altı bin dört yüz elli kilometre. Gidene kadar işte oraya on yedi bin falan olacak ortalama olarak. on sekiz binde bakımı var zaten motorun. Hazır Samsun'a kadar gitmişken Samsun bayinde bakım yaptıracağım. Çanakkale'ye kadar devam edeceğiz. Çanakkale'den de ben eve süreceğim. on sekiz bini geçsin istemiyorum. En azından bakımı da aradan çıkaralım. Bakımı da videoya çekerim muhtemelen. Neler yapılıyor, ne kadar tutuyor. Bunu da görmüş, öğrenmiş oluruz. Yine güzel manzara eşliğinde. Bu arada siste sürmek ayrı bir tecrübe kazandırıyor. Ayrı bir deneyim. Bunu da özellikle söylüyorum. Siste sürmek çok tehlikeli olduğu kadar sizin sürüşünüze de katkı sağlıyor. Sıkıntı aslında siste motosiklet ya da araba kullanmak ama tabii bu da size deneyim kazandırmış oluyor en azından. Özellikle gece sürüşlerinde, gece sisli sürüşlerde çok uzun süre, e, kendi başıma geldi birkaç kez biliyorum. Çok uzun süre siste sürdüğünüz zaman sadece ışık, ışığınız sisi gösteriyor. Yol doğru düzgün göremiyorsunuz. Orada yavaş yavaş böyle sis içerisinde değişik şeyler, yani halüsinasyon da demeyelim de böyle farklı şeyler görüyormuşsunuz gibi. Sanki hani gözünüzde bir, e, noktaya çok baktığınızda, güneşe baktığınızda ya da gözünüzü uzun bir süre kapatıp birden açtığınızda böyle bir şekiller falan görürsünüz ya. Akşam uzun sürede sis sürüşlerinde de o şekilde göz önünde şekiller meydana gelebiliyor mesela. Çok gelmiştir başıma. Sisli havalarda sürüşlerinize çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu da buradan uyarmış olayım. Oğlum yolun ortasında nasıl yürüyor rahatlık ya. İşte öküz işte bu, trafikteki öküzlerden bu. Bir farkı yok. Kayayı burcu tuttu ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Dibini kırıcı tuttu da al fistanlım aytanlım.
Ben dükkana geçiyorum. Yarın gelin size.